Merhabalar, hoş geldiniz Kemal Sunal kanalına. Şimdi birazdan anlatacaklarım size biraz inanması çok tuhaf olacak, çok ilginç olacak. Ama siz buna isterseniz bir komplo teorisi deyin ya da buna başka bir şey söyleyin, başka bir şey adını koyun bunun. Ama ben buna komplo teorisi demek istemiyorum. Çünkü elimde belgeler var. Benim elimde olan belgeler sizin de elinizde olan belgelerdir. Bugün Kemal Sunal abimizin, bir kez daha Allah mekanı cennet olsun, ölümüyle ilgili konuşacağız. Ölümü hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz Kemal abimiz bize medyada ne öğretildi? İşte üç Temmuz iki bin tarihinde, yani bundan aşağı yukarı bir on altı buçuk on yedi yıl önce Kemal Sunal üç Temmuz iki bin tarihinde bir film çekimi için uçağa bindi. O uçakla Gürcistan'a, Batum'a gideceklerdi. Ee, orada Balalayka adında bir film çekeceklerdi. Biliyorsunuz ki Kemal abi elli beş elli altı yaşlarındaydı vefat ettiğinde ve daha önce uçağa binmişti. bin dokuz yüz seksenli yıllarda uçak kullan, yani uçağa binmişti. Şimdi uçağa ilk kez binmiyordu. Bir kere uçak fobisi olan bir insan ilk bindiğinde kalp krizi geçirir ve ölür. Halbuki Kemal abi defalarca uçağa binmiş. Tahmin ediyorum bir on kere uçağa binmiş ama en son uçağa binişiyle arasında, bu uçağa binişi arasında tam on yıl falan varmış. Yani on yıldır uçağa binmiyormuş Kemal abi. Ne olursa olsun Kemal abi uçağın içindeki psikolojiyi az çok biliyordu. Yani ilk kez binmiyordu uçağa veya ikinci kez binmiyordu. on kere binmişti uçağa. Yani uçağı az çok biliyordu içindeki psikolojiyi. Madem uçak fobisi vardı, neden genç yaşında, yani neden uçak fobisi vardı? Peki o zaman niye ilk bindiğinde ölmedi? Şimdi diyeceksiniz ki ecel. Tamam ecel ama madem bu kadar korkuları vardı, bu kadar tedirgin oluyordu, niye ilk bindiğinde ölmedi? Arkadaşlar bakın, bu bir benim kendi kanaatim. Şimdi komplo teorisine girmek istemiyorum ama şimdi bana diyeceksiniz ki sen komplo teorisi yapıyorsun. Yani siz öyle düşünüyor olabilirsiniz. üç Temmuz tarihine dikkat edin. Bakın, üç Temmuz çok önemli bir rakamdır. Masonik bir rakamdır. Bana inanmıyorsanız masonlarla ilgili, Illuminati ile ilgili girin bir araştırma yapın. üç Temmuz'un Ne kadar önemli bir rakam olduğunu görürsünüz. Şimdi demek istediğim şey e, inanması güç. Ama üç Temmuz iki bin tarihinde benim kanaatimce elimdeki araştırmalar bunu gösteriyor. Ben Kemal Sunal'ın öldürüldüğünü düşünüyorum. Burada da herhalde Türkiye'de tek ben biliyorum bu işi. Veya başka insanlar da biliyor. Şimdi bana inanmıyor olabilirsiniz. Ama benim elimde kanıtlar var. Size bu kanıtları burada bahsetmek istiyorum. Ama bunun bir videoluk süresi yetmeyecektir. Bunu ikinci bölümler, hatta uzatırsak üçüncü bölüme kadar gidebilir diye düşünüyorum bu. Ama ilk bölümde en azından şöyle ufak bir şekilde bunu tanıyalım dedim. Bakın üç Temmuz iki bin tarihinde Kemal Sunal uçağa bindi. Bize medyada işte uçak kalkmadan önce gazetesini okuyordu. Daha sonra birdenbire fenalaştı, kafası geriye düştü. Bir anda bilincini kaybetti ve o anda herkes şaşırdı, ne oluyor falan dedi. Yere yatırdık, kalp masajı yaptık, ambulansa haber verdik. Ambulans çok geç kaldı. Ambulans geldiğinde hayati fonksiyonlarının yüzde seksenini yüzde doksanını kaybetmişti. Ambulansa da müdahale yapıldı. Hastaneye kaldırıldı. International Hospital'a kaldırıldı. Ama orada da netice alınmadı. İşte doktor açıklama yapıyor. Kemal Sunal hastaneye getirildiğinde, International Hospital'a getirildiğinde zaten ölmüştü. Yani ölü olarak getirilmişti. Yarım saate yakın biz burada da e, kalp masajı yaptık ama hayata döndüremedik. Şimdi uçağın içinde ne oldu? Biz o perde arkasını bilmiyoruz. Biz sadece perde önündeki sahnedeki olanı biteni biliyoruz. Ne verildi? Uçağa binmeden önce kim ikna etti? Öncelikle bu film çekimine gidenler Kemal Sunal'ın uçaktan korktuğunu bile bile ve ben gitmek istemiyorum uçakla, bunu bile bile, yani bunu bile bile nasıl da bu adamı ikna ettiler? Bu ilginçtir. Aynı filmde oynayan Ercan Yazgan, bilmeyenler için söylüyorum, Bizimkiler dizisinin kapıcı Cafer'i bu dizide de oynuyordu. Ve bu filmde de oynuyordu, Kemal Sunal'ın Balalayka filminde. Kendisi de uçak korkusu olduğu için otobüsle gitmişti Batum'a, Gürcistan'a. E peki Kemal Sunal abimiz neden otobüsle gitmedi? O da aynı filmde oynuyordu. Bu bir başka çelişki. Bu benim kafamı karıştıran bir başka çelişki. O adam niye otobüsle gitmedi? Madem öyleyse ikisi bir gün iki gün önceden yola çıkalardı. Onlar otobüsle gideydi. Bu kadar önemli miydi Kemal Sunal'ın otobüsle veya uçakla gitmesi? Yani bu yine başka bir çelişki. Benim kafamı karıştıran bir diğer çelişki. Daha çok çelişki var. Mesela Kemal Sunal ölmeden bir ay iki ay önce medyanın sanki Kemal Sunal'ın öleceğini bilecekmiş gibi sürekli Kemal Sunal'a şu soruyu sormaları. Müge Anlı'nın Kemal Sunal'a siz en çok neyden korkuyorsunuz? Kemal Sunal da diyor ki deniz taşıtları, Ve uçaktan, hava taşıtlarından çok korkuyorum. Tedirgin oluyorum, sıkıntı çekiyorum, çok korkuyorum. Kalbim çarpıyor diyor. Bunu biliyorlar ve bunu Doğan Medya Grubu, Aydın Doğan'ın kanalı Kanal D ve Show T V, o zamanın Reha Muhtar'ı Ateş Hattı programında Kemal Sunal telefonla bağlanıyor. Kemal Sunal sanki öleceğini bilecekmiş gibi Reha Muhtar, Halit Akçatepe orada Kemal Sunal'la son kez konuşurmuş gibi vedalaşıyorlar. Bu da bir başka çelişki. Tabii ki inanmıyorsunuz şimdi bana ama lütfen Reha Muhtar'la Kemal Sunal'ın yaptığı Ateş Hattı programını açın. YouTube'dan kaldırmışlar bu videoyu. Herhangi bir internet şeyine girin, YouTube şeyine girin, bir video sitesine girin, oradan takip edin. Bana inanmayanlar için söylüyorum. Şimdi inanması çok güç. Sizi anlıyorum. Psikolojinizi, psikolojinizi çok iyi anlıyorum. Bana inanmıyorsunuz ve diyorsunuz ki bu ne demek istiyor? Size burada daha çok neden sayabilirim ama o dönemin gazetelerine bir bakın. Kemal Sunal'ın ölümüne zemin hazırlandı. Televizyondaki magazin programlarına girin lütfen bir bakın. O zamanın Kemal Sunal'la ilgili yapılmış olan belgesellere lütfen girin bir bakın. Sanki Kemal Sunal'ın ölümü hazırlandı önceden, senaryosu önceden hazırlandı. Herkes biliyordu ki Kemal Sunal uçaktan korkuyordu. Ve genel olarak da Zeki Alasya'nın bir açıklaması var. Kemal çok korkak bir adamdı. Ölmekten çok korkuyordu. Üstüne gidilmiş ve bu olay gerçekleştirilmiş diye de bir açıklaması var bir belgeselinde. Keşke olmasaydı adlı adlı bir belgeseli var Kemal Sunal'ın. Ne, ne tesadüftür ki burada da çok çelişkili ifadeler kullanıyor Zeki Alasya. Bu belgeselde kısa bir süre sonra YouTube tarafından kaldırılıyor. Yani Kemal Sunal'la ilgili benim bahsettiğim bu Reha Muhtar mevzusu, Ateş Hattı videosu ve o belgesel bir anda YouTube'dan buharlanıp uçuyor. Eskiden bunlar vardı. Yani birilerinin demek ki rahatsız olmuş bu videolarda. Hemen kaldırttırmışlar. Şimdi çok uzatmak istemiyorum. Bu, bu videonun bir ikinci kısmı daha olacak. Yani iki bölümden yapacağız. Bu birinci bölüm olacak. Hani on iki dakika falan yapacağız veya on üç dakika iki kere. Onun için sabırla beni dinleyin. Şimdi ben bir komplo teorisinden belki bahsediyor olabilirim. Belki bu salak ne diyor diyorsunuzdur ama ben araştırmak gerekiyor. Bizim insanımız çok saf. Hemen bir şey öldü, biri böyle öldü diyorsa, eceli yetti öldü diyorsa hemen ona inanıyor. Nasıl inanması istiyorsa öyle inanıyor. Benim elimde başka belgeler de var. Örneğin Barış Manço, örneğin Zeki Müren, örneğin Cem Karaca, örneğin Muhsin Yazıcıoğlu. Zaten Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümüyle ilgili konuşmaya gerek var mı? Bence yok. Onun bir helikopter kazasında öldüğünü biliyorsunuz. Şimdi asıl mesele şu. Bunu kim yaptı? Böyle bir suikasti, bugünkü konumuz Kemal Sunal. Şimdi bu, bu, bu Kemal Sunal'a yapılmış olan bu suikasti kim planladı ve bunun başında kim var?
Bakın Amerika'da Illuminati var. Illuminati ne yapıyor? Sanat dünyasına hükmediyor. Hollywood'a hükmediyor. Kitap yazarlara hükmediyor, değil mi? Evet. Peki ne yapıyor? Kendisine yetenekli elemanlar arıyor, sanatçılar arıyor. Entelektüel kanaat aydınları arıyor. Bilim adamları arıyor. Bunları ne yapıyor? Para karşılığında satın alıyor. Yani şöyle bir tabirle kullanayım. Şeytana ruhlarını sattırıyor. Diyor ki karşılığında size para vereceğim. Siz de ruhunuzu şeytana satacaksınız. Bunu ünlülere yapıyor ve kendi adamları oluyor. Illuminati'nin bir sistemi. Peki Türkiye'de Illuminatiliği üstlenen kimdi? Devletin içine sızmaya çalışan kimdi? Bir soruyorum size. Aklınızı mantığınızı çalıştırın lütfen. Fethullah Gülen'di. Yani şimdiki adıyla Fethullahçı Terör Örgütü, yani kısaltılmış adıyla FETÖ. Evet, Fethullah Gülen. Girin o zamanın gazetelerine, Radikal Gazetesi'nin arşivine girin, araştırın. Fethullah Gülen bin dokuz yüz ya doksan yedi ya doksan sekiz Kemal Sunal'la bir görüşme yaptı. Kemal Sunal'a hatta şakayla karışık size Şaban Bey diyebilir miyim dedi. Kemal Sunal da gülümseyerek evet diyebilirsiniz dedi ve yaklaşık iki buçuk saat Kemal Sunal'la bir odada tek başına Fethullah Gülen'in görüştüğü iddia edildi. Aynı şekilde Barış Manço. Onlara girmeyeceğim. Onlarla ilgili ayrı bir video yaparız. Bugünkü konumuz Kemal Sunal. Şimdi lütfen elinizi bir şöyle kafanıza koyun ve çalıştırın kafanızı. Sizce orada ne konuşuldu? Evet, meşhur hizmet harekatı konuşuldu. Ve yapılması gereken hizmetler konuşuldu. Ve Kemal Sunal da topluma mal olmuş bir sanatçıydı. Evet, yediden yetmişe herkes Kemal Sunal'ı seviyordu. Onun filmleri insanları etkiliyordu. Biz onu gerçek bir kahraman olarak, halk kahramanı olarak seviyorduk. Yani Kemal Sunal kazanılmalıydı. Hizmet etmeliydi. Hizmet harekatının bir üyesi olmalıydı. Onların bir yüzü olmalıydı. Evet, teklif götürüldü Kemal Sunal'a. Teklif götürüldü Kemal Sunal'a. Zeki, evet, Kemal Sunal'a teklifi götüren bizzat Fethullah Gülen'di. Kemal Sunal bu teklifi kabul etmedi büyük bir ihtimalle ve kabul etmedikten sonra medyada Kemal Sunal aleyhine hep haberler çıktı. İşte öldü dedikodusu, İşte tansiyon hastası, kalp hastası. Sürekli Kemal Sunal artık film çekemiyor, artık dizileri tutmuyor. Böyle psikolojik olarak baskı altına alındı. doksanlı yılları şöyle bir hatırlayın. Kemal Sunal dizi çekiyordu, dizileri tutmuyordu. Niye? Başka bir kanalda filmlerini oynatıyorlardı. O efsane Şaban filmlerini. Bunu yapanlar Kemal Sunal'ın şimdiki gelirine, yani parasına mani olmak isteyenler, şöhretine mani olmak isteyen insanlardı. Eski filmlerini yeni dizilerinin karşısına bir silah olarak çıkarıyorlardı. Peki bunu yaptıran kimdi temelde?
Bakın, temelde bunu yaptıran Fethullah Gülen'di. Şimdi bu konuya ikinci bölümde daha ayrıntılı bir şekilde gireceğiz. Belki daha kısa olacak. Şimdi vaktimiz yetmiyor, süremiz yetmiyor. Bu video burada yok, noktalayalım. Bir bölüm daha yapacağız bu video ile ilgili. Bunu YouTube'a paylaşacağız. Bu videoyu öncelikle izleyin arkadaşlar. Teşekkür ederim.